Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Gazze'deki çatışmaların bitmesinin ardından Gazze şeridini yalnızca Filistin yönetiminin idare edebileceğini belirtti. Borrell, Bahreyn'in başkenti Manama'da düzenlenen Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü Manama Diyaloğu Konferansı'nda konuştu. Borrell, Hamas artık Gazze'nin kontrolünü elinde tutamaz, peki Gazze'yi kim yönetecek? Bunu yalnızca Filistin yönetiminin yapabileceğini düşünüyorum. Ramallah'taydım ve bu sorumluluğu almaya hazır olduklarını söylediler, ifadelerini kullandı. İki devletli çözümün önemine değinen Borrell, otuz yıldır tekrar tekrar, iki devletli çözümü tekrar edip duruyoruz ancak bunu uygulamak için hiçbir şey yapılmıyor, dedi. Borrell, iki devletli çözümün uygulanması için bir şey yapılmamasının, işgal altındaki Batı Şeria'da yerleşim yerlerinin genişlemesine yol açtığını kaydetti. Filistin topraklarının gittikçe azaldığını ve aralarında bağlantının olmadığını hatırlatan Borrell, bu durumun iki devletli çözümün uygulanmasında bir engel oluşturduğunu vurguladı. Ürdün Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Eymen Es-Sefedi de konferanstaki konuşmasında, İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine açtığı savaşın meşru müdafaa olmadığının altını çizerek, bu açıkça bir saldırganlıktır, dedi. Gazze şeridindeki saldırıların hiçbir gerekçesinin olamayacağını vurgulayan Safedi, bununla İsrail'in güvenliğini sağlayamayacağını ifade etti. Ürdünlü bakan, İsrail'in Hamas'ı yok etme hedefini nasıl gerçekleştirebileceğini anlayamıyorum, değerlendirmesinde bulundu. Gazze şeridine gıda, ilaç ve yakıtın girişini engellemenin savaş suçu sayıldığını hatırlatan Safedi, Ürdün olarak Filistinlilerin göçe zorlanmasına izin vermeyecekleri, bunun için ellerinden gelen her şeyi yapabileceklerini kaydetti. Suudi Arabistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Velid El-Huheyci ise, Gazze'de sivillere saldırılmaması konusunda sürekli uyarılarda bulunduklarını hatırlatarak, bugün Gazze'de silahsız sivillere karşı barbarca korkunç eylemler görüyoruz, diye konuştu. Hureyci, uzayan bu gayrimeşru savaş bölgeyi büyük krize sürüklüyor, bölgesel güvenliği istikrarsızlaştırıyor ve tüm barış imkanlarını yok ediyor, uyarısında bulundu.